Ses kontrol. Arkadaşlar merhaba. Dur donumu düzelteyim. Yalnız videoya başlamadan önce dondurma almıştım. Şimdi videoya başlarsam dolabı da temizliyor hanım. Dondurma erir. Onun için önce Magnum'u yiyeyim, sonra videoya başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS kanalıma hoş geldiniz. Az önce dondurmayı falan bitirdik, sonunda videoya başlayabildik. Arkadaşlar şu anda saat gecenin biri ve biliyorsunuz ki bundan üç beş video önce Vatan'da Ömer abinin oğlu için bir bilgisayar toplamıştık. İçerisinde anakart olarak Gigabyte'ın B dört yüz elli S iki H'ı vardı. İşlemci olarak Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X almıştık arkadaşlar. Aynı işlemciyi biliyorsunuz ki ben de kullanıyorum. Gayet performanslı, hem oyunda hem video renderında falan baya baya iş görüyor. Ömer abinin oğlu da böyle hem oyun hem böyle küçük çaplı video renderları falan yapıyormuş. Ömer abi de her şeyi oğlum için falan demişti. Birçok arkadaş o videoda arkadaşlar işte bu kasa olmuş mu, işte havalandırması şöyle böyle falan diye birçok e, yorum almıştık. O ekran kartı bu anakart üzerine olmuş mu falan baya baya kötü yorumlar da geldi. İyi yorumlar da geldi arkadaşlar. Sonuçta bir babanın oğlu için yapmış olduğu bir e, iyilik mi desem arkadaşlar. Çünkü birçoğumuzun ailesi bu iyiliği genelde e, yapmıyor. Aslında yapmak istiyor ama ülke ekonomisinden dolayı ülkenin nereye gittiği zaten az çok hepinizin malumu. Ekonomi bir türlü düzelmiyor. Dolar bir türlü düşmüyor. Ekran kartı fiyatları yeni yeni düşüyor gibi oldu. Ama diğer parçalara çok yansımadı. Çünkü dolar yüksek oldukça arkadaşlar bu parça fiyatları da bizim istediğimiz seviyenin bir tık daha üstünde olacak. Neyse şimdi ekonomiyi falan bir kenara bırakalım arkadaşlar. Ömer abi ne yaptı? Oradaki yorumları dikkate alarak hani aradan bir ay gibi bir süre geçti. Geçmedi yanlış hatırlamıyorsam. E gitti güzel bir kasa aldı arkadaşlar. B beş yüz elli anakart aldı beş bin sekiz yüz X işlemci için. Eski RAM'leri vardı biliyorsunuz ki hani soğutma blokları falan üstünde böyle ışıklı mışıklı daha sonradan kendi yaptı. Onu sevindirebilmek için on altı gigabayt iki çarpı sekiz üç bin iki yüz megahertz R G B'li RAM aldı arkadaşlar. Kasanın görselinin güzel olmasını istiyordu. Kasayı kendi gene oğlu dayanamamış, toparlamış falan. Birkaç gün, bir hafta civarında falan beni beklediler. Benim de video çekimlerim, işlerim falan vardı arkadaşlar. Onları ayarladım. Hatta kasayı aldım. iki günden beri de bende rehin. Şimdi zaten en başta da gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni alınan parçalar B beş yüz elli Mac Gaming Edge Wi-Fi modeli arkadaşlar. üç fanlı sıvı soğutma da bildiğiniz gibi kasanın tepe kısmına sığmamıştı. Biz ön kısmına montelemiştik. Eren'le Vatan Bilgisayar'da hatırlarsınız, o görüntülerde ara ara koyarım ben. Anakartımız B beş yüz elli idi. Üzerinde bir terabaytlık S S D'miz vardı. Bir de şurada gördüğünüz gibi Kingston'un dört yüz seksen gigabaytlık normal SATA S S D'si var. Anakart üzerinde de M iki S S D var. Şimdi eski anakarttan alacağım. Bu yeni anakartın üstüne monte edeceğim. beş bin sekiz yüz X işlemciyi ben buraya zaten taktım. Termal macununu falan yenileyeceğim. Bakımlarını yapacağım. Kasanın montajını, sıvı soğutma montajını falan yapacağım. Yarın sabah da arkadaşlar Ömer abinin evine doğru yolculuğa çıkacağız. Gideceğiz, Ömer abinin oğlunun kasasını vereceğiz. Eğer çekebilirsek, imkanımız olursa. Bu arada kameram da kayboldu. Gimbal kameram, mecburen sabit kamerayı götürmek durumunda kalacağım. İnşallah arkadaşlar gidip o Arkadaşımızın heyecanını da, kasayı gördüğü ilk andaki heyecanımızı da paylaşmaya çalışacağım elimden geldiği kadar sizlerle. Elimde gördüğünüz gibi arkadaşlar Gigabyte'ın altı bin altı yüz X T ekran kartı var. üç fanlı H modeli ve kablolamamı falan yapıp montajımı bitireceğim. İnşallah bir sıkıntı olmadan çalışır. Yarın gidip Ömer abinin oğlunun heyecanını sizlerle paylaşırız. Lafı çok uzattık. Başka da zaten bir şeyimiz yok. Hadi arkadaşlar girişelim montajına. Bu arada montaja geçmeden de bir beğenmeyi, kanala abone değilsen de şuradan alttan abone olmayı unutma kanka. Hadi geçelim.
Hold tight, I've been right where you're standing. Just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you lonely, but there's light you see. 'Cause now I know we are gone. They can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I, I'm a champion. Tryna keep my head up high, but the water keeps on rising. Praying on my knees for signs. Why can't live and feel like dying? But there's something inside of me that keeps believing. Cold eyes staring right back at me, but they won't see me cry. This fight wasn't made for everybody. We're different, you and I. Don't you know we are gone? They can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I, I'm a champion. I'm a champion.
They can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I, I'm a champion.
Evet arkadaşlar, videoyu burada çok kısa bir bölüyorum. Size ek gelir elde edebileceğiniz bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Uygulamanın ismi Binomo. Binomo online işlem yapabileceğiniz bir finans yatırım platformu. Eğer uygulamaya yeni başlıyorsanız Binomo öğrenmeniz için size sekiz bin T L'lik bir deneme hesabı oluşturuyor ve bu demo hesap üzerinden hemen işlemlere başlayabiliyorsunuz. Gelin şimdi size nasıl yapıldığını göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçek hesabımda beş bin üç yüz üç lira var. Şu anda arkadaşlar üç yüz T L'lik bir tahmin oynadım. Aşağı yönde oynadım tahminimi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda dört yüz yirmi T L kazandım ve gördüğünüz gibi hesabımda beş bin dört yüz yirmi üç T L oldu ve param gördüğünüz gibi hesabıma anında aktarıldı. Para yatırma işlemini tamamen buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Girdiğiniz zaman Papara, hızlı para, jeton, Visa ya da Mastercard'la ödeme yapabiliyorsunuz ve size vereceğim promosyon kodu ile yüklemelerinizi iki katına kadar çıkartabiliyorsunuz. Yani normalde minimum yatırma tutarı yüz yirmi T L, yüz yirmi T L yatırdığınızda benim size verdiğim promo kodunu kullandığınızda iki yüz kırk T L olarak hesabınıza yüklenecektir. Siz de aşağıda verdiğim linkten Binomo uygulamasını indirerek ek gelir elde edebilirsiniz. Bu tür finansal işlemler risk içerir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, kasanın kapaklarını kapattım gördüğünüz gibi. Şimdi G T A'nın bir ayarlarına bakalım. Bir oyuna girelim bakalım kaç F P S veriyor. Sıcaklıklar ne alemde. Daha sonra da bir Valorant deneyip çocuğun kasasını götürelim. Çok bekledi. Evet arkadaşlar, ayarlara, grafik ayarlarına girdim. Ee, burada öngörülen limitler kapalı diyor. Ben bunu bir açayım. DirectX on bir Full Screen bin dokuz yüz yirmi bin seksen on altıya dokuz yüz kırk dört hertz, F X A on, M S A kapalı, dikey eşitleme kapalı, oyunu altı aldığında duraklama açık. Gördüğünüz gibi ayarlar normal, very high, ultra, yani orta ayarlarda arkadaşlar. Şu anda bir şöyle bir oyunu oynamayalım. Tab'a basalım. Bir bench yapalım. Evet, şu anda bench moduna girdi. Öncelikle şöyle F P S'i bir göstereyim arkadaşlar. doksan, yüz, yüz elli değişiyor. Şöyle sıcaklıklara falan bir bakalım. yüzde on üç bir grafik kartı kullanım var. kırk üç derece. Gördüğünüz gibi megahertz'i falan yazıyor. yüzde otuz yedi kullanıma da altmış altı derece işlemci diyor. Ortalama benimkinde de hemen hemen bu sıcaklıklar. Şu anda yedi gigabayt bir RAM kullanımı var. F P S tabi burada biraz fazla gösterir. Evet. yüz seksen, yüz seksen yedi, yüz kırk.
Evet arkadaşlar, G T A'da ortalama yüz elli yüz seksen F P S aralığında dolaşıyor. Şimdi kapatıp bir Valorant deneyelim. Olmazsa olmazımız tabii ki. Ondan sonra da götürüp kasayı verelim. Evet arkadaşlar, şimdi Valorant'tayım. Şöyle görüntü tam ekran, bin dokuz yüz bin seksen yüz kırk dört hertz, bütün hepsi kapalı. Grafik kalitesi kısmında yüksek yüksek, M S I dört X on altı X. Netliği arttır, beta deneysel keskinleştirme kapalı, bloom açık, bozulma açık, atılan gölgeler açık. Şu anda lobi kısmındayım. Dereceler bu şekilde arkadaşlar. Ekran kartı kullanımı seksen beş elli dokuz derece. İşlemci kullanımı kırk iki altmış dokuz derece. altı gigabayta yakın bir RAM kullanımı var. Lobide dokuz yüz küsür F P S. Lobiyi boş verelim hemen arkadaşlar. Buradan bir ölüm kalım savaşı diyelim. Tekelle kamera tutup tekelle nasıl oynayacağım onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu an oyun başladı. Ölüm kalım savaşı dört yüz F P S ortalamayla oynuyorum. Benim de aynı işlemciye sahibim. Sadece ekran kartım farklı. G T X bin seksenim var. dört yüz F P S, dört yüz seksen F P S'i göremedim. Neredeyse beş yüz F P S olacak. Bayağı yüz kırk dört hertz monitörde bile akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Hadi be. O nereden vurdu ya? Hep yandan vuruyorlar arkadaşlar, dikkat ediyorsanız. Hop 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 hop. İkisi de tamam. beş yüz F P S arkadaşlar ortalama. Hop hop hop. İç. Bir iç. Hop hop. O da kafadan gitti. Hop. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Vallahi yenilen pehlivan güreşe doymuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Valorant'ta değerler de bence gayet güzel. Özellikle F P S. Yani aynı işlemciyi ben de kullanıyorum. Bu F P S'i ben alamıyorum. Kasa benim çok hoşuma gitti. Neyse artık kapatıp kucaklayıp sahibine götürmenin zamanı. Hadi yollara düşelim. Evet arkadaşlar, bugün dışarı çıktığımda hava yağmurluydu. Hatta şöyle göstereyim. Arabanın üstüne bildiğiniz çamur yağdı diyebilirim. Şimdi Hamit'in kasasını yerleştirdik. Kutusunu oraya koyduk. Kızımla birlikte arkadaşlar götürüyoruz. Efendim? Şoka götür. Evet, seni şoka sokacağım. Kapat, elim kalıyordu. Çek kapıyı. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkıyoruz. Hamit'e doğru gideceğiz. Bakalım heyecanı nasıl olacak. Alo.
Ömer abi benim işim bitti.
Evet.
Şimdi yola çıktım da kasayı getireceğim.
Ha.
Hamit evde herhalde.
Nasıl?
Ha, Hamit evde değil mi?
Anlamadım.
Kasayı getireceğim de ben.
Ha, ha evde ben arayayım, ha, o şimdi balkonda sana bekler.
He, tamam. Ee, ben de bir on dakikaya falan geçerim işte. Bizim evin oradayım şu anda. Tamam. Ben geldiğimde gene ararım abi seni. Tamam hadi gör.
Ben şimdi şeydeyim, yoldayım da o evde.
Eve mi geçiyorsun?
Ben yoldayım, o evde de ararım ben şimdi, o hazırlanır sana bekler.
Tamam tamam, ben de on dakika oradayım abi.
Tamam, hadi gel.
Hadi görüşürüz abi. Evet arkadaşlar geldik. Hamit yanımda. Gel Hamit. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Eyvallah abi.
Okuyor mu kardeş?
Yok abi.
Niye lan?
Bıraktım abi.
Niye?
Bilmem abi, çalışacağım gideceğim.
Neye çalışacaksın? Ne iş yapıyorsun?
Araç. Daha açık öğretim.
Açık öğretimden okuyorsun.
Aynen.
İş ne yapıyorsun?
İş sanayiye gideceğim abi çalışmaya.
O a, oto sanayi değil mi?
Aynen.
Araç maraç. İyi kardeşim, senin tercihin okusaydık iyi olurdu. Yapacak bir şey yok. Heyecanlı mısın?
Allah abi bekliyoruz beş gün.
<laughs> beş gündür bekliyor. Hamit kasam burada. Kutusu da şey e, nasıl yapalım? Bende kamera var. Kızım gel buraya. Şu kamerayı bizim kıza verek. Ben sana yardım edeyim. Şu kamerayı tut bakalım. Şöyle bizi çek, tamam mı? Uzaktan çek birazcık. Hah. Anakartını taktım kardeşim. Bak burada. Tamam. B beş yüz elli. S S D'nin içerisinde, SATA S S D'nin arka tarafında. Arka tarafında bir tane blok vardı. Onu takmadım. Anakartın içerisinde. Anakartın biraz ısınmasın diye. Bunu sana vereyim. Bakalım. Kutuyu da ben alayım.
Anakartının kutusu bak içerisinde, tamam mı? Diğer parçalarının kutu şeyleri de onun içerisinde. Tamam. Termal macunu falan hepsini koydum ben. Başka da bir şeyimiz yok. Kapımızı örtelim. Sen onun, onun üstüne koy. Ben şu arabayı kilitleyeyim. Ben sana o asansöre kadar yardım edeyim.
Yok. Tanımıyor musun? Ha, kuş ha.
Baba.
Ha.
Bunu mu çekeceğim sadece?
Böyle çek işte. Bizi çek. Tut. Düzgün çek. Düzgün. Ekrana bakarak çek. Hadi gidelim abi. Gel asansöre kadar yardım edeyim sana. Beş gündür ne yapıyorsun Hamit?
Büyüdüm de. Baba. Baba.
Dur ben.
Büyüdüm.
Dur ben alayım.
Baba. Baba.
Uzaktan çek babacığım.
Baba. Baba.
Ha.
Büyüdüm de senin kameraman oldum.
Tamam gel. Gel kapıya dikkat et.
Bundan sonra video çekeceksen bana şey yap.
Tamam güzel çekersen olabilir.
Tamam.
Heh.
Ama birazcık titretiyorum.
Titretmez o. Sen uzaktan çek biraz da hepimiz girek kameraya. Heh.
Ben girmeyeceğim mi?
Lan abi Valorant oynadım.
Ya.
Lan arkadaş altı yüz F P S nedir ya?
Abi ben oynuyorum da telefon sıfır iki hatası veriyor.
Elim acıyor.
Yok şu an vermedi. Ben oynadım video içerisinde.
Windows kaç şu an bu?
on.
Elim acıyor.
on birde ver o hatayı veriyor.
on birde verir, on birde. Çekiyor mu?
Hı hı.
Bak.
Ya baba.
Tam çekiyormuş. <laughs> Uzaktan çek diyorum sana.
Niye? Hadi yürü.
Tamam dur şu Hamit'e koyak.
Görünmüyorsun.
Şunu da vereyim gülüm.
Sen gidiyor musun?
He ben eve gidiyorum gülüm. Sen bağlarsın. Öpüyorum seni.
Hayırlı işler.
<laughs> Eyvallah. Videoda izlersin kendini. Hadi görüşürüz. Sağ ol kardeşim.
Hadi yürü git.
Lan doğru konuş. Hadi yürü gidelim. Çocuk işte. Evet arkadaşlar, bir kardeşimizi daha bilgisayarına kavuşturduk. Hamit'in kasası beş gündür bende. Hamit tribe girdi artık. iki güne bir babası arıyor. İşte Hakan abi ne yaptın? Bilgisayarımız ne oldu falan. Sonunda verdik arkadaşlar Hamit'in kasasını. Video da burada bitti artık. Şöyle gel. Bir videoyu sonlandırak gel.
Gel bili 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 bir Doberman.
Evet. Gel bili bili çiloroz Doberman bu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı kanalımıza.
Abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça.